Diyor ki Cenab-ı Allah, meyvesine ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin diyor Allah. Meyvesine ürün verdiğinde, olgunluğuna eriştiğinde bir bakıverin. Yani meyveyi inceleyin diyor Allah. Olgunluğuna bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır. Bak hep inceleme. Yani bizim yaptığımız çalışmalar, mesela bizim üç yüzün üzerinde kitapların özelliği nedir? Hep Allah'ın sanatının detaylarını anlatmak. Resimlerini göstertiyoruz. İç detaylarını, dış detaylarını anlatıyoruz. Cenab-ı Allah da diyor ki, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinlerden, nardan bahçeler kılıyoruz. Ya bunları inceleyin diyor Allah. Bakın, oradaki sanata, mesela onun kokusu, tadı, görünüşü, çiçeklerinin yapısı, yapraklarının yapısı, hücresinin yapısı, hepsini inceleyin. Benim sanatımı görün, bana imanınızı artırın, bana olan sevginizi artırın diyor Allah. Bak şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır. Yani inanmaya niyeti olanlar için. Gerçekten ayetler vardır, deliller vardır diyor Allah. Kur'an mucizeleri, iman hakikatleri bizim temel çalışma metodumuz. Yani temel anlattığımız konular. Kur'an'da hep bu konulara dikkat çekiyor Cenab-ı Allah. Ve taneyi ve çekirdeği yaratan şüphesiz Allah'tır. İşte taneye ve çekirdeğe dikkat çekiyor Cenab-ı Allah. İşte tane ayrıca incelediğimiz bir konu. İç yapısı, detayları. Her tane çünkü çok şaşırtıcı. Kendine has karakteri var. Hepsinin ayrı bir ahlakı var. Her tanenin. Hepsinin kendine has bir kişiliği var.
Evet.
Özel bir yapısı var. Ne zaman yaprak çıkaracak, ne yapacak, meyveyi nasıl yapacak, meyvenin kokusu nasıl olacak, hangi mevsimde neyi nasıl e, elde edecek, çiçek açtığında kokusu nasıl olacak, meyve olduğunda kokusu nasıl olacak, meyvenin şekerinin oranı nasıl olacak, meyvede hangi vitaminler olacak, hangi mineraller olacak.
Evet.